En iç kulvarda Nedim koşunun liderliğini yapmaya çalışıyor ama şimdi en dış kulvardan 1 numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son 200'e doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. 3 boyda fark yapıyor. İkincilik için orta kulvardan Damistan'ın iç kulvardan 13 numaralı Ramadan'ın ikincilik ricası yaptığını görüyorum.
Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar diyorum. Ben Cici Biyoloji. Evet, bu başlangıç arkadaşlar repliğini yüzlerce defa duyan arkadaşlarınız var. Gönül isterdi ki aslında kafamdaki birçok projeyi, birçok seriyi, birçok tekniği 2020 tayfayla tamamlayıp 2020 tayfayla devam ettirebilseydim. Ama gerek YouTube'un algoritması, yani keşfedilememem, gerekse benle aynı platformda bulunan arkadaşlarımızın arkadaşlar <laughs> bizi rakip olarak görmesinden dolayı maalesef sevgili arkadaşlar birçoğunuzla tanışmamız şurada 2 aya falan denk geliyor. O da sağ olsun tekrar testleriyle sayesinde oldu. Birçoğunuzla öyle tanıştık arkadaşlar. Sonrasında da yavaş yavaş sizler tarafından arkadaşlar kanalımız rağbet görmeye başladı. Şu an için 10.000 olduk. 10.000 olmamıza rağmen arkadaşlar kendi emsal kanallarımıza göre çok daha fazla video izlenmelerimiz var. Bunlar da sizin arkadaşlar gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bu desteğin artı olarak <laughs> maddi olarak bize getirileri olacak arkadaşlar. Bu getirileri tamamen %100 olarak tamamen bu ders anlatım tekniklerine ve ders anlatım videolarına ve ders anlatım araç gereçlerine kullanacağıma emin olabilirsiniz arkadaşlar bu noktada. Tabii o kadar çok para kazanır ki artık paraları arkadaşlar çuvallara sığdıramayız. O zaman başka yerlerde kullanabiliriz <laughs> tabii ki. Tabii bu da mümkün değil. Evet, soru 1 ile başlayalım. Bu işin esprisi tabii ki. Anne rahmindeki canlıda 2 aydan önce kemik gelişimi olmadığından kan oluşumu karaciğer ve dalakta gerçekleşir diyor arkadaşlar. Şimdi anne karnında 2 aydan önce kemik yok. Ne var? Bunun yerine kıkırdak var. Kardeşim kıkırdak var. Demek ki bunda ne yok? Süngerimsi kemik doku yok. Süngerimsi kemik doku yoksa bu adam kansız ne yapacak? Kan lazım. Kan. Arkadaşlar kansız olmaz. Yoksa kansız mıydık biz 2 ay önce? Yani anne karnında 2 ay önce hepimiz kansızdık. Sonra kanlı olduk. Tabii ki değildik arkadaşlar. Özellikle 2 tane organ aklımıza gelecek. Birinci organımızın adı karaciğer, ikinci organımızın adı dalak. Karaciğer ve dalak kan üretebiliyor 2 ay öncesinde. Hatta 2 ay sonrasında da üretiyor. Herhangi birinizin bir kansızlık durumunda kan değerleri yetersiz olduğu durumlarda karaciğer hemen devreye giriyor arkadaşlar. Karaciğerde 2 tane hücre var. Birisi retiküloendotel hücreler, biri Kupffer hücreler. Retiküloendotel hücreler kan üretiyor, Kupffer hücreleri kan parçalıyor arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu diyoruz ve karaciğer ve dalak kan üretir diyoruz. Bakın doğru demiş herkes. Aa, herkes doğru demiş. Bak ne kadar güzel. Hepinizi tebrik ediyorum. Bir dahaki sorularda öyle oranlar olmuyor ama. Evet, 2'ye bakalım.
Çocuklarda kemiklerin esnek olmasının sebebi kemikteki organik kısmın fazla olmasıdır. Arkadaşlar kemiklerin esnek olmasının sebebi kemikteki organik maddelerdir. Bu organik maddelerden de özellikle kolajen liflerdir. Kolajen lifler kemiklere esneklik sağlar. Çocukların kemikleri yaşlıların kemiklerine göre çok esnektir. Bunu hepimiz anlıyoruz. Adamlar bacaklarını arkadaşlar kafalarının arkasına falan götürüyorlar. Benim çocuklar yapıyor bazen, inanamıyorum arkadaşlar. Ben çünkü ayağımı belimden yukarı bile kaldıramıyorum. Yani bağdaş dedikleri şeyi kuramıyorum yani. Bu da demek oluyor ki ben artık yaşlanmışım. Kolajen liflerim azalmış arkadaşlar. Size bağdaş kuran diyenlere kuramadığınızda benim kolajen liflerim yetersiz diyebilirsiniz. Hep kolajenin yüzünden bunlar deriz. Ama yine boş yaptım çünkü zamana ihtiyacımız var. Sizin yarın TYT'niz var. Hızlı olmam lazım arkadaşlar. Evet, kemikteki organik kısmın fazla olması demiş. Doğru demiş arkadaşlar. Yaşlanmış insanların kemikleri çok daha kolay kırılabiliyor. Sebebi ise mineral madde miktarının fazla olmasından dolayı sert olmasıdır. Geçelim 3. soruya. Sarı kemiğinde bazı akyuvarlar üretilebilir. Aslında ben buraya bazı akyuvarlar derken işte granüllü granülsüz akyuvarları söyleyecektim. Ama baktım sevgili arkadaşlar okul kitabında sadece bazı akyuvarlar demiş. Ben de bazı akyuvarlar dedim. Evet, sarı kemikinin görevlerinden biri de akyuvar üretmektir arkadaşlar. Çoğunuz doğru demiş. Çok memnun oldum ve 4. soruya geçiyorum. Çizgili kas lifleri, çizgili kas hücrelerinin embriyonik dönemde çekirdek bölünmesi geçirip sitoplazma bölünmesi gerçekleşmemesinden dolayı oluşur. Evet, siz bildiğim kadarıyla videoları böyle bu hızlı izliyorsunuz arkadaşlar. Ama ben sizin o düğmeye basmanıza ihtiyaç bırakmadan bu hıza ulaşabilen bir çeneye sahibim arkadaşlar. Evet, çizgili kas hücrelerini çizdiğimiz embriyonik dönemde çizgili kas hücreleri aslında birbirlerine böyle arkadaşlar güzel güzel dizilmiş, aralarında hücre zarı var. Ama hasbelkader arkadaşlar bu hücreler ne yapıyor arkadaşlar? Gidiyor, eriyor. Eriyince sevgili arkadaşlar kas lifi dediğimiz yapı oluşuyor. Yani çizgili kasların bir lif şeklinde çok çekirdekli görünmesinin sebebi endositoz değildir. Önce çekirdek sonra sitoplazması geçirmemesi, yani endositoz değildir. Çoğu soru bankasında endositoz diyor. Yanlış. Okul kitabında direkt bu mevzuyu vermiş. Hücrelerin arasındaki zarların erimemesinden dolayı kaynakları. Yazdığım soruların, buraya yazdığım soruların hepsi okul kitabında var. Yani sağdan soldan aşırıp getirmedim soruları, tamamen müfredat dahilindeki sorulardır. Bu yüzden arkadaşlar doğru değil, yanlıştır. %18'lik yanlış diyen kısmı tebrik etmekle birlikte doğru diyen kısmı da henüz sınava girmeden bu bilginin yanlışını öğrendiği için onları tebrik ediyor ve 5. soruya geçiyoruz. Kaslara kırmızı rengi veren, demir içeren ve oksijen tutabilen hemoglobin moleküldür. Kas dediğinde ah diyeceksiniz arkadaşlar. Bakın, kasta miyo, kanda hemo. Hemo. Miyo, hemo kardeşler. Kasta miyo, kanda hemo arkadaşlar. Miyo kasta, hemo kanda. Bak kasta hemoglobin demiş. Hayır, miyoglobin olacak arkadaşlar.
Ama geri kalan kısmı doğru. Evet. Kaslara kırmızı rengi veren, demir içeren ve oksijen toplayan hemoglobin molekülüdür. Yanlış, miyoglobin olacak. Lütfen arkadaşlar bu soruda ben sizi ters köşe yaptığım için şu videoyu dinlerken <clears throat> bana kötü düşünmeyin. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Düşürdüm sizi ama yapacak bir şey yok. Evet. Sorunun cevabı yanlış olacaktı. %28'lik kısmı tebrik ediyoruz. Doğru yayan kısmı da yanlışını gördüğü için tebrik ediyoruz. 6'ya geçtik. 6. Çizgili kas kasılması sırasında kasın boyu, hacmi, kütlesi sırasıyla ne olur? Bir kere kasın boyu kasılma sırasında kısalır. Çünkü ne yapacak? Sarkomer birbirine yaklaşacak arkadaşlar. Sarkomer dedim ya. Z çizgisi birbirine yaklaşacak. Ama kas kasılması sırasında hacim ve kütlede herhangi bir değişme olmayacağı için sorunun cevabı %99'unuzun doğru bildiği şekilde buydu. O %1'lik kesimi de üzülme diyoruz. Doğrusunu öğrendin diyoruz ve geçiyoruz 7. soruya. Nöronla taşınan impuls sinir kas hücresi bağlantı noktasına geldiğinde bu bağlantı noktasında motor uç plak deriz arkadaşlar. Şöyle çizgili kasa geldiğinde şuraya motor uç plak denir. Arkadaşlar nörotransmitter maddeler salgılanıyor şuraya. Şu kısmı nörotransmitter maddeler. Bu nörotransmitter maddeler çizgili kaslardaki reseptörleri uyarınca reseptörler de sevgili arkadaşlar Na kapıları açılıyor. Na kapıları açılıyor. Çizgili kaslarda Na yani sodyum kapıları açılınca sodyumlar çizgili kas hücresi içerisine giriyor. Sodyumlar çizgili kas hücresinin içerisine girince çizgili kaslarda sodyum girişinden dolayı depolarizasyon başlıyor arkadaşlar. Depolarizasyon başlıyor. Depolarizasyon başladıktan sonra da sevgili arkadaşlar sarkoplazm dediğim, rekulum dediğim, ne oluyor benim dilim ya? Bugün dişlerimi yaptırdım. Birkaç tanesi ondan olabilir. Evet. Sarkoplazm retikulum denilen arkadaşlar, sarkoplazm retikulum denilen bir yapı var. Endoplazm retikulum kas hücresindeki ikiz kardeşi. Ne yapıyor arkadaşlar? İçerisinde kalsiyum biriktirdiği için kaslara kalsiyum salıyor arkadaşlar. Ama benim soruda sorduğum kısımda kalsiyum demişim ve hepiniz atlamışsınız. Hepiniz %84'ünüz atlamış. Maalesef doğru değildir. Doğru olan yanlıştır arkadaşlar. Çünkü nörotransmitter maddenin kas hücrelerini uyarmasıyla sevgili arkadaşlar kas hücrelerine giren kalsiyum değil sodyumdur. Kalsiyum zaten çizgili kasın içerisindeydi sevgili arkadaşlar. Tekrar ediyorum, önce sodyum kas hücresine girer. Kas hücresine sodyum girişiyle depolarizasyon başlar. Depolarizasyon sarkoplazm retikulumdaki sodyumların değil kalsiyumların hücre içerisinde dağılmasını ve aktin miyozin arasında doldurmasını sağlar. Dikkatli olalım arkadaşlar. Depolarizasyonu kas hücrelerinde sodyum başlatır, kalsiyum değil. Geçelim 8. soruya. Kas tonusu insanda bilinç kapalı dahi olsa demişim, çizgili kasların hafif kasılı ve gergin olmasını sağlar. Sevgili arkadaşlar, doğru cümleyi yazıyorum. Kas tonusu insanda arkadaşlar dinlenme halinde dahi çizgili kasların hafif kasılı ve gergin olmasını sağlar. Bilinç kapalı olan insanlarda orta beyin çalışmaz.
Orta beyin çalışmadığı için ne yapamıyor arkadaşlar? Kaslara uyarı gönderemiyor. Uyarı gönderemediği için de mesela bayılan insanlar eşek ölüsü gibi yayılmış oluyorlar arkadaşlar. Çünkü hani bayılmak kötü bir şey ama bu cümleyi kullanmamışım daha önce, tamlamayı artık kullanmasım geldi. Evet, dolayısıyla ne oluyor arkadaşlar? Yayılıyor böyle bayılan insanların böyle ne diyeyim size arkadaşlar, kasları masları salıyor kendini. Böyle kemik torbası haline dönüşüyor. İşte dolayısıyla bu yanlış oluyor. Doğrusu yanlıştır arkadaşlar. Demek ki neymiş? Kas tonusu insanda bilinç kapalı dahi olsa kasların gergin olması sağlanır. Bilinç kapalıyken iptal. Fişe basmış oluyoruz arkadaşlar. Dinlenme halinde olması gerekiyordu. Geçtik 9. soruya. Kaslar kemikleri ligamentle bağlıdır. İki ihtimal var. Kas kemiğe bağlı olacak veya kemik kemiğe bağlı olacak. Dizlerde olduğu gibi. Kas kemiğe bağlıysa şu bizim bilekte bulunan elimizi değdiğimizde elimize gelen yapı. Falcao'nun sene başındaki sakatlığı arkadaşlar. Ne olmuştu? Tendonunda sıkıntı vardı. Kas kemik arasında tendon oluşur arkadaşlar. Kemik kemik arasında ligament oluşur sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla ben burada kaslarla kemik arasında ligament oluşur demişim ama bu nedir arkadaşlar? Yanlıştır. Çoğunuz doğru demiş arkadaşlar. Maalesef üzgünüm adınıza. Kas kemiklere ligamentle bağlıdır arkadaşlar. Ama doğru, çoğunuz yanlış demiş ya. Aferin, ben neden sizi üzdüm böyle? Evet, çoğunuz yanlış demiş, doğru demiş yani. Evet, tebrik ederim sizleri. Ama bu doğru denen 29'luk kesimi de tebrik ediyorum. Sınava girmeden önce öğrenme nasip oldu onlara da. Evet, 10. soruya geçiyoruz arkadaşlar. Dizi ekleminin kıkırdak dokusunda meydana gelen yırtığa menisküs denir demiş. Arkadaşlar eski destek ve hareket sisteminde hastalıklar konusunda kırık var, çıkık var, bilmem ne var. Çoğunu biliyorsunuz. Kafanızı karıştıracak tek menisküs var. Menisküs de dizdeki eklemdeki kıkırdak dokunun yırtılması, harap olması. Trabzonsporlu neydi oyuncunun adı? Abdülkadir Ömür'deki bu sene meydana gelen hastalık menisküs arkadaşlar. Tedavisi 3-4 hafta sürebiliyor ama erken tedavi yapılmazsa bu 6 aya çıkabiliyor sevgili arkadaşlar. İşte buna menisküs deniyor. Menisküs dendiği için çoğunuz doğru demiş zaten. Hepinizi tebrik ediyorum sevgili arkadaşlar. Yarın gireceğiniz TYT'de hepinize başarılar diliyorum. Allah arkadaşlar salladıklarınızın bile tutmasını nasip etsin. Ama herkes hak ettiğinin az biraz üstünde almasını nasip etsin diyorum arkadaşlar. Ama herkesin hayalindeki yerlere, hayalindeki üniversitelere, hayalindeki puanlara erişmesini de Allah'tan arkadaşlar diliyorum. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar.